Yeah. Uh.
Yukarıda verilen bölme işleminin sonucu kaçtır diye bize sorulmakta. Bakın bölme işleminde bölünenle böleni vermiş. Biz buradan bölüm bulacağız, bölüm bulacağız. Yani cevabımız olacaktır. sekizin içinde yirmi beş var mı? Yok. seksen yedinin içerisinde kaç defa var? üç defa var. üç kere yirmi beş ne yapar? yetmiş beş yapar. yetmiş beşi yazdık. yediden beş çıkarsa iki kalır. sekizden yedi çıkarsa bir kalır. on ikinin içinde yirmi beş var mı? Yok. O zaman ne yaptık? beşi aşağı indirdik. yüz yirmi beşin içerisinde yirmi beş kaç defa var? beş defa var. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş yapacağından kalan ne olur? sıfır olur. Durduk. Cevabımız kaç oluyormuş? otuz beş olur. B seçeneğidir. Yukarıda verilen bölme işleminin sonucu kaçtır? Bakın ne yapıyoruz? bin iki yüz otuz beşi kaça bölmemizi istiyor? on üçe bölmemizi istiyor. on ikinin içerisinde on üç var mı? Yok. yüz yirmi üçün içerisinde kaç defa var? dokuz defa var. dokuz, şimdi mesela on olsaydı değil mi? Bu yüz otuz yapardı, olmazdı. dokuz defa olduğunu görüyoruz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. ikiyi şuraya yazalım. dokuz kere bir dokuz, iki daha on bir. Çıkartırsak ne olur? Komşudan bir onluk aldık. on üçten yedi çıktı altı. Burası sıfır kaldı. Burası sıfır kaldı. Çünkü burası olmuştu on üç. Şimdi devam edelim. altının içerisinde on üç yok. beşi aşağı indirdim. altmış beşin içerisinde on üç. beş defa var. beş kere on üç altmış beş yapacağından ne olur? sıfır sıfır kalır. Yani cevabımız doksan beş olur. C. Yukarıda verilen çarpma işleminde verilmeyen çarpan aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şimdi bu çarpma işleminde değil mi? Birinci çarpan, ikinci çarpan, bu da çarpımın sonucu. Çarpımın sonucunu verdikten sonra çarpanlardan herhangi birini bulmak için ne yapıyorduk? Bölme işlemi yapıyorduk. Yani yedi yüz on dördü neye böleceğim? kırk ikiye böleceğim. yedinin içerisinde kırk iki var mı? Yok. yetmiş birin içerisinde bir defa var. bir kere kırk iki, kırk iki yapacaktır. Şimdi yediden bir onluk aldık. Burası altı oldu. Burası on bir oldu. on birden iki çıktı dokuz. altıdan iki çıktı. Kaç? altıdan dört çıktı. iki kaldı. yirmi dokuzun içinde kırk iki var mı? Yok. iki yüz doksan dördün içerisinde kaç defa var? yedi defa var. yedi kere iki on dört. on dördün de dördü elde var bir. dört kere yedi yirmi sekiz. bir de elde yirmi dokuz. Çıkartırsak bakın sıfır sıfır sıfır. Kaçmış cevabımız? on yedi olur. Cevabımız A. Verilen bölme işleminde bölünen sayı kaçtır demiş. Şimdi bölünen sayıyı bulmak için ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk, kalanı ekliyorduk değil mi bulmak amacıyla? O zaman çarpalım. otuz altı ile yirmi beşi çarpalım. Kısa yoldan çarpma işleminde ne yapıyorduk biz bunları böyle çarpmak yerine? Mesela otuz altı ile önce beşi çarparım, sonra yine beş ile çarparım. Çünkü yirmi beşin neydi? beş kere beş olduğunu biliyorduk. Çarparsak otuz altı ile beşi çarptığımız zaman kaç yapar? altı kere beş otuz, otuzun sıfırı elde var üç. üç kere beş on beş, üç daha on sekiz. Bunu yine ne yapacağım? beş ile çarpacağım. beş ile çarparsam bakın sıfırı yokmuş gibi düşünüyorduk çarpma işleminde. En son sıfır ekliyorduk sonuna kısa yoldan zihinden yaparken hatırlarsanız. on sekiz ile beşi çarparsak doksan oluyordu. Sonuna bir de ne ekliyorduk? sıfır ekliyorduk. Demek ki bu ikisinin çarpımı neymiş? dokuz yüzmüş. E, elimizde bir de kalan var. Kalanı da eklememiz lazım. Bölünen sayıyı bulmak için ne yapacağım? dokuz yüze bir de sekiz ekleyeceğim. Cevabım dokuz yüz sekiz olur. D seçeneğidir. Verilen bölme Bölen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bölüneni vermiş bize. Böleni soruyor. Bölüm elimizde ve kalan elimizde. Neydi normalde bölüneni bulmak isteseydik? Bölenle bölümü çarpacaktık. Sonra ne yapacaktık? altı ekleyecektik o sayıyı. O zaman ne yapalım biz şimdi? Önce bu kalanı çıkartalım bundan. Tamam mı? Çünkü acaba tam bölünseydi ne olacaktı? Normalde ne diyoruz? Bölenle bölüm birbirleriyle yer değiştirebilir. O yüzden önce bir kalanı yokmuş gibi düşünelim. Sıfır yapmaya çalışalım. O bunu sıfır yapacaksam o zaman ne olur? Burası yüz yirmi olur değil mi? yüz yirmi altıdan altıyı çıkarttığım zaman. O zaman şimdi bölme işlemi yapalım. yüz yirmiyi yirmiye bölelim. Çünkü ne dedik? Bu ikisi yer değiştirebilir. yüz yirmiyi yirmiye bölersem kaç kaç çıkacak? birin içinde yirmi var mı? Yok. on ikinin içinde var mı? Yok. yüz yirminin içerisine bakacağım şimdi. altı defa var. altı kere yirmi yüz yirmi yapar. Sonucum sıfır olur. Demek ki benden istediği bölüm neymiş? altıymış. Bakın bu benim için ne oldu? Bölüm oldu. Ama bölenle bölüm yer değiştirebildiği için aslında buradan istediği bölen sayısı da altıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Verilen işlemlere göre M bölü T işleminin sonucu kaçtır? Bakın sıfırla çarpma ve sıfırla bölme işlemleri bizim için kolaylaştırıcıdır. Zihinden ve pratik olarak yaparken de bunlara sık sık başvururuz. sekiz bin beş yüz sonunda iki sıfır var, seksen beş olmuş. Ne olmuş? iki sıfır atmışız. He, o zaman M nedir burada? Direkt bakın sonunda iki sıfır olan sayı. Hangisi o? yüz. Bizim için. Çünkü burası değişmemiş. seksen beş seksen beş olarak kalmış. O zaman yüz olacak. yedi bin iki yüz sonunda iki tane sıfır var. yedi yüz yirmi sonunda bir tane sıfır var. Ha, demek ki bir tane sıfır atmışız. Demek ki T ne olacak buradan? on olacak bizim için değil mi? Eğer böyle anlamakta zorluk çekiyorsak bakın uzun uzun da bölme işlemi yapabilirsiniz. yedinin içinde yedi yüz yirmi yok. Mesela yetmiş ikinin içinde yedi yüz yirmi yok. yedi yüz yirminin içerisinde yedi yüz yirmi bir defa var. Çıkartırsak ne olacak? sıfır, sıfır, sıfır. Sondaki sıfır ne yapıyorduk? Direkt buraya yazıyorduk. Bakın buradan da on olduğunu doğru, doğrulamış olduk. M bölü T'yi soruyor. Şimdi eğer ben yüzü ona bölersem kaç olur? on kere onun yüz olduğunu bildiğim için ne olacaktır cevabımız? on olacaktır. B seçeneğidir. Verilen bölme işlemine göre A en az kaçtır? Bakın bölünen sayının en az olmasını istiyorsak gençler ne olması lazım? Kalan dediğimiz buradaki ifadenin sıfır olması lazım. Eğer en fazlayı istiyorsak bakın bu en az için geçerli, tamam mı? Bu en az için geçerli. Eğer en fazlayı bulmamızı istiyorsa bizden ne yapacağız o zaman? Kalan nedir? on bir olmalı. Yani şunun bir eksiği, bölen sayının bir eksiği değil mi? Bölen eksi bir olarak söylüyorduk. E benden en azı istiyorsa kalan yokmuş gibi davranacağım. O zaman A sayısını bulmak için ne yapacağız sadece? on iki ile sekizi çarpacağım. on iki ile sekizi çarparsak sekiz kere iki on altı, on altının altısı elde var bir.
sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz, doksan altı olur. Cevabımız A seçeneğidir. Verilen bölme işlemine göre B en fazla kaçtır? Bakın burada B dediğimiz şey ne? Bölünen. Bölünen sayının, bakın kuralımız neydi hatırlayalım. Bölünen sayının en az olmasını istiyorsa bizden kalanı ne olacaktır? sıfır olacaktır. Kalan sıfır olmalı. Eğer en fazla olmasını istiyorsa bizim için kalan ne olacak? Bölünen sayının bir eksiği olacaktır. Bölen sayının bir eksiği olacak, affedersiniz. E bölen sayımız kaç? yirmi beş. yirmi beşin bir eksiği kaç? yirmi dört. Ha, yani kalanı yirmi dört olabilirse bu B en fazla olacak anlamına gelir. Kalan sıfır da olabilir. Kalanla ilgili bize bilgi vermemiş. Bilgi vermediyse o zaman ya sıfırı seçeceğim ya yirmi dördü seçeceğim ya da arasındaki bir sayıyı seçeceğim. En fazla olmasını istiyorsak ne olacak? Tabii ki yirmi dördü seçeceğiz. Çünkü biz burada B sayısını bulmak için ne yapacağız? Önce yirmi beş ile on altıyı çarpacağız. O yirmi beş ile on altıyı çarpı, çarpmak için ne yapabiliriz? İki yol seçebiliriz. Ya yüz ile çarpıp on altıyı dörde bölebiliriz. Çünkü yirmi beş dediğimiz şey nedir? yüz bölü dört değil midir? yüz bölü dört ne yapar? yirmi beş yapar. O zaman ben on altıyı yüz ile çarpayım. on altıyı yüz ile çarpalım. Ne olur? bin altı yüz olur. Zihinden pratik işlemlerde böyle yapıyorduk hatırlarsanız. Daha sonra bunu ne yapacağım bin altı yüzü? dörde böleceğim. dörde bölersem kaç çıkar? dört yüz çıkar. Ha demek ki bu ikisinin çarpımı neymiş? dört yüz çıkıyormuş. E bir de ne ekleyeceğim bunlara? yirmi dört ekleyeceğim. yirmi dört eklersem dört yüze dört yüz yirmi dört olur. Cevabımız D seçeneğidir. Bir atölyede saatte altmış tane oyuncak üretilmektedir. Bu atölyede yedi yüz yirmi oyuncak kaç saatte üretilir demiş. Şimdi bir saatte ne kadar üretildiğini söylemiş bana değil mi? Bir saatte altmış tane oyuncak üretiliyor. E bana diyor ki eğer bu yedi yüz yirmi tane oyuncak üretiyorsa kaç saat geçmiştir diyor, soru işareti. E bakın burada şimdi ne yapmamız lazım? Ters düşünmemiz lazım değil mi? Yani ben yedi yüz yirmiyi altmışa bölsem kaç saat geçtiğini bulabilir miyim? Çünkü o kadar saatte katlanarak gidiyor. altmış, sonra yüz yirmi, altmışa yüz altmış eklersek, sonra yüz yirmiye altmış eklersek yüz seksen, hep katlana katlana gidiyor. O yüzden yedi yüz yirmiye kadar kaç kere katlanmışız, kaç tane parça geçmiş, onu bulmaya çalışırken ne yapmam lazım? Bölme işlemini kullanmam lazım. yedi yüz yirmiyi altmışa bölersem, bakın iki sıfırı da yokmuş gibi düşünebilirsiniz burada. Çünkü her iki tarafta sıfır sıfır olunca bizim için neydi? İşlem kolaylığı için onları görmezden gelebiliyorduk. yetmiş ikiyi altıya bölersem yedinin içinde altı bir defa var. bir kere altı, altı çıkartırsam bir. birin içinde altı yok. ikiyi aşağı indirdim. on ikinin içerisinde altı iki defa var. altı kere iki de on iki yaptığına göre çıkan sıfır. Demek ki on iki saat geçmesi gerekiyormuş. Cevabımız A seçeneğidir.
Yukarıda verilen bölme işleminin sonucunun tahmini değeri kaçtır demiş. Şimdi yedi yüz elli yirmi dört. Burada aklımıza ilk gelen sanki bunu en yakın onluğa yuvarlamak gibi düşünülebilir. Ama bunu bu şekilde düşünmemek lazım. Bunu önce nereye yuvarlamamız lazım? yirmi yediyi yirmi beşe yuvarlamamız lazım. Bir kere tam bölünebilmesi lazım. Şimdi bunu yedi yüz elliye böl, yedi yüz elliyi yirmi beşe böldüğümüz zaman, yani bu işlemi yaptığımız zaman kaç çıkıyor? Bunu tahmin etmemiz lazım. Şimdi yetmiş beş ile yirmi beş arasında bir ilişki var. Sonu sıfır olduğu için bunu hiç düşünmeyeceğim. yetmiş beş ile yirmi beş arasındaki ilişki ne? yirmi beşten üç tane koyarsam yetmiş beş olur. O zaman üç elimde var. E sonra buradaki sıfırda ne yapıyorum? Yanına koyuyorum. Oluyor bana otuz. Gelin gerçekten deneyelim. Öyle mi? yedi yüz elliyi yirmi beşe bölersem, bakın yedinin içinde yirmi beş yok. yetmiş beşin içinde üç defa var. yetmiş beş çıkarttık. Buradaki sıfırı da direkt yanına koydum. O zaman tahmini değerimiz neymiş gerçekten de? B seçeneği otuz olacakmış. elli sekiz kişilik bir turist grubu dört kişilik odalarda konaklayacaklardır. Buna göre en az kaç oda gereklidir demiş. dört kişilik odalarda. O zaman nedir? Ben dörde böleceğim bunu. Çünkü her odaya dört kişi koyacağım. Acaba kaç tane odaya parçalamışım, bölmüşüm bu elli sekiz kişiyi dörder dörder. Onu bulmak için bölme yapmamız lazım. beşin içinde dört bir defa var. bir kere dört dört. Çıkarttığımız zaman bir, on sekiz oldu. sekiz aşağı indirdim çünkü birin içinde dört yok. on sekizin içinde dört kaç defa var? dört defa var. dört kere dört on altı, çıkartırsam iki. E, iki kişi ne yapacak? Ay- ayakta kalacak hali yok. Dışarıda kalacak hali yok. Onları da odaya koymamız lazım. on dört tane oda tamamen doluyor dört kişiyle ve bir tane daha odamız gerekiyor. Çünkü nedir? Burada o dört kişilik odaya iki kişi yatırmaya çalışacağız. O zaman toplam kaç tane odaya ihtiyacımız var? on beş oda olacak. C seçeneğidir cevabımız. Basketbolda bir takım beş kişiden oluşur. kırk sekiz öğrenciyle en fazla kaç tane basketbol takımı oluşturulabilir demiş. Şimdi baktığımız zaman kırk sekizi kaça böleceğim? beşe böleceğim. Çünkü kaç tane beşer kişiden oluşan takım oluşturabiliriz? Onu bulmak istiyoruz. Parçalıyoruz yani eşit bir şekilde. O zaman aklımıza bölme işlemi gelecek. dördün içinde beş yok. kırk sekizin içinde beş kaç defa var? sekiz mi dokuz mu? sekiz defa var. dokuz defa var. kırk beş yapacaktır. dokuz kere beş kırk beş olduğu için çıkarttığımızda üç kalır. E bu üç kişiden bir tane basketbol takımı oluşuyor mu? Oluşmuyor. O zaman oluşturabileceğimiz kaç tane takım varmış? dokuz tane takım vardır. Cevabımız C. Yukarıda verilen bölme işleminin sonucu kaçtır diye bize sorulmakta. Hemen bölme işlemini yapalım. Bakın beşin içinde otuz beş var mı? Yok. elli dokuzun içinde otuz beş var mı? Var. Kaç defa? Bir defa var. otuz beş ile biri çarparsak otuz beş yapar. Çıkarttığımız zaman dokuzdan beş çıkarsa dört, beşten üç çıkarsa iki kaldı. Aşağı indirdik beşi. Şimdi bakalım otuz beşin içerisinde iki yüz kırk beş kaç de, e, iki yüz kırk beşin içerisinde otuz beş kaç defa var? yedi defa var. Yaptığımız zaman yedi kere beş otuz beş, elde var ne var? üç. yedi kere üç yirmi bir, üç daha yirmi dört. Çıkarttığımız zaman bakın sıfır sıfır sıfır. Yani kaçmış sonucumuz? on yedi C seçeneği.
Yukarıda verilen bölme işleminin sonucu kaçtır diye bize sorulmuş. Hemen bakın şu şekilde yazıp daha rahat bir şekilde yapabiliriz. Değil mi? Şöyle yaptığımız zaman on dokuz. dördün içinde on dokuz var mı? Yok. kırk üçün içinde var mı? iki defa var. Nedir? otuz sekiz yapar değil mi? Çarparsak. Çıkarttığımız zaman nedir? beş kalacaktır. Burası da sıfır olacaktır. Hemen beşin içinde var mı? on dokuz yok. sekizi aşağı indirdim. Kaç defa var? üç yaparsam e, ne yapacaktır? dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. üç kere bir üç, iki daha beş oluyor mu? Oluyor. Şimdi sekizden yedi çıkarsa bir, beşten beş çıkarsa sıfır, dokuzda aşağı indirim çünkü birin içinde on dokuz yok. on dokuzun içinde on dokuz bir defa var. O zaman ne yapar? on dokuz yapar. Çıkartırsam sıfır sıfır yapar. Biter bölme. Sonucumuz kaç çıkar? iki yüz otuz bir. Yukarıda verilen çarpma işleminde verilmeyen çarpan aşağıdakilerden hangisidir? Verilmeyen çarpanı bulmak için ne yapıyorduk? Ters işlem. Çarpmanın ters işlemi neydi? Bölmeydi. O zaman altı yüz kırk sekizi kime böleceğim ben? otuz altıya böleceğim. altının içinde otuz altı var mı? Yok. O zaman altmış dördün içine bakacağım. altmış dördün içerisinde kaç defa var? Bir defa var. Hemen yazdım otuz altıyı. dörtten altı çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası beş oldu. Burası on dört oldu. on dörtten altı çıktı sekiz. beşten üç çıktı iki. yirmi sekizin içinde otuz altı var mı? Yok. O zaman aşağı indirdim. Bunu iki yüz seksen sekiz oldu. Hemen bakıyorum kaç defa var? Ee, sekiz defa yanlış olmazsa altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. sekiz kere üç yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. Evet, doğru tahmin etmişiz. sekizden sekiz çıktı sıfır, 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 sıfır gördüm durdum. Cevabımız da kaç oldu? on sekiz olur. A seçeneğidir. Verilen bölme işleminde bölünen sayı kaçtır demiş. Şimdi bölünen sayıdan böyle kalana doğru giderken ne yapıyorduk? Bir bölme işlemi yapıyorduk. Daha sonra çıkarma işlemi yapıyorduk. Şimdi o zaman tam tersi. Çarpma işlemi yapacağım ve buradakinde en son kalanı da, yani şu kalan sayımızı da en son toplamamız lazım bölüneni bulmak için. Tamam, tam tersi işlem yapmamız lazım ki benden istediği bölünen o büyük sayıyı bulalım. O zaman ne yapacağım? seksen beş ile kırk yediyi çarpacağız dedik. Tersten gidiyoruz şimdi. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. sekiz kere yedi elli altı. üç daha nedir? elli dokuz olacaktır. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. dört kere sekiz otuz iki. otuz iki iki daha otuz dört yapar. Toplayalım. Burası beş. dokuz ile sıfır dokuz yapar. dört ile beş dokuz. bir de bir de üçü indirdik. beşte kalanımız vardı. O kalanı da unutmuyoruz. Çünkü kalanlı bir bölme bu. beş ile beş topladım sıfır. El on yani elde var bir. dokuzdu. bir ekledim on oldu. Kullandım. Yine sıfır yazdım. Elde var bir. dokuzdu. Topladım. bir oldu. Artık buradaki de üçtü. biri ekledim. dört oldu. Cevabımız C seçeneğidir. dört bin olacaktır cevabımız.
Verilen bölme işleminde bölen sayı aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmakta. Şimdi üç yüz seksen altıyı bir sayıya bölmüşüz. Bölene yani on iki olmuş bölüm kısmımız, kalan kısmımız ise yirmi altı olarak karşımıza çıkmış. Şimdi bu kalanı çıkarttığımız zaman acaba yani kalan sıfır olsaydı buralar kaç olacaktı diye bir düşünce aklımıza gelsin. üç yüz seksen altıdan yirmi altı kalanını çıkartsak kaç olur? üç yüz altmış. Ha, yani üç yüz altmış olsaydı burada yazan bölünen sayı o zaman tam bölünecekti. Tam bölünmek ne demek? Kalanı sıfır olması demek. Kalansız ya da diğer ifadeyle. E şimdi bakın üç yüz altmış olduğunu düşünelim. Burada yazan sayımız ne? Bölen. Burada yazan sayımız ne? on iki. Değil mi? üç yüz seksen altı değil de üç yüz altmış artık kullanacağız. E bölenle bölüm yer değiştirebiliyor mu? Evet. Değil mi? Mesela altıyı ikiye bölsek burası üç olur. E altıyı üçe bölsek burası iki olur. Demek ki bu ikisi yer değiştirebiliyor bakın. Ama tam bölündüğünde. O yüzden burada yirmi altıyı çıkarttık zaten. Yani ben üç yüz altmışı on ikiye böldüğüm zaman aslında neyi bulacağım? Buradaki böleni bulacağım. Hemen bölelim. üçün içinde on iki var mı? Yok. otuz altının içerisinde on iki var mı? Var. üç defa ne yapar? otuz altı yapar. Çıkartırsam sıfır sıfır. Sondaki sıfır ne yapıyorduk? Direkt buraya yazıyorduk. O zaman cevabımız kaç oldu? otuz oldu. A seçeneğidir. Verilen işlemlere göre A bölü B işleminin sonucu kaçtır? Bakın sıfırla çarpma, yani sonu sıfırla biten sayılarla çarpma ve bölmelerde o sıfırları hiç yokmuş gibi hayal ediyoruz. Daha sonradan dahil ediyoruz. doksan altı bini A'ya bölmüş, doksan altı bulmuş. sekiz bin dört yüzü B'ye bölmüş, sekiz yüz kırk bulmuş. Şimdi bakın burası doksan altı, burası da doksan altı. O zaman A nasıl bir sayıdır? Şimdi doksan altı bin ne demek? doksan altı çarpı bin demek değil mi? Çünkü neydi? Sonunda üç tane sıfır var. Ha, binle çarpmışım. O zaman nedir? Demek ki bine bölmüşüm. Bakın ayırdık bunu doksan altı çarpı bin diye. E, doksan altı sonuç çıktıysa kaça bölmüşüm o zaman? bine bölmüşüm. Bunu da aynı şekilde ayırabiliriz. Bakın seksen dört çarpı nedir bu? yüzdür. Çünkü sonunda iki tane sıfır var. Şimdi bu seksen dört olsaydı B yüz olacaktı. Ama bu sıfırın bir tanesini buraya verebilir. Yani yer değiştirebilirler. Bakın sıfırlarla oynamak çok kolaydır, eğlencelidir. O zaman sekiz yüz kırk olursa B'nin kaç olması lazım? on olması lazım. E bizden ne diyor? A bölü B, yani bini ona böl diyor. bini ona bölersem binin içerisinde kaç tane on vardır diye düşünelim. Bakın şu sıfırların birer tanesini yokmuş gibi düşünün. Kaç kalıyor elimde? yüz kalıyor. Cevabımız da C seçeneği yüz olacaktır. Ya da böyle anlamakta zorluk çekiyorsak hemen uzun uzun yapabiliriz böyle. Birin içerisinde on yok. onun içerisinde on bir defa var. Geri kalan iki tane sıfırda ne yapıyorduk? Bakın şunlar sıfır olduğu için buraya koyuyorduk. Yine yüz çıkar cevabımız C seçeneğidir.
Verilen bölme işlemine göre A en az kaçtır diye bize sorulmakta. Şimdi A'nın en az olmasını istiyorsak kalanın sıfır olmasını isteriz. Kalan sıfır olursa çünkü sadece bunları çarpacağım ve bu sonuç A'yı verecek. Ama mesela kalan on olsaydı bunları çarptıktan sonra ne yapmam lazımdı? on eklemem gerekiyordu. O zaman A'yı bulmak için en az değerini sadece çarpma işlemi yapacağım. Ne ile neyi çarpacağım? yirmi sekiz ile on altıyı çarpacağım. Çünkü kalan sıfırmış gibi düşüneceğim ben. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere iki on iki, dört daha on altı yazdık. iki kere sekiz kere bir sekiz, iki kere bir iki. Bunları toplayacağım taraf tarafa. sekiz, on dördün dördü elde var bir. iki bir daha üç, bir daha dört, dört yüz kırk sekiz olur. Cevabımız A seçeneğidir. Verilen bölme işlemine göre B en fazla kaçtır? En azı sorsaydı kalan sıfır olacaktı. Tamam mı? sıfır nedir? En azı sorsaydı ama en fazlayı soruyorsa bana en fazlayı bulmak için bakın şuna en yakın sayı verilir. En yakın sayı kaçtır? on sekize on yedidir. on sekizden küçük olacağız. Neden? Çünkü on sekiz ve üstü olursa bölme devam eder. Ama on sekizin altında kaldığı an bölme durur. O yüzden en fazla olması için ne yapıyormuşum? Kalanı buradaki bölen sayısına en yakın sayıyı seçmeye çalışıyormuşum. Onun bir eksiği olarak karşımıza çıkıyor. O zaman B'yi bulmak için ne yapacağız? Bölenle bölemi çarpacağız. En sonunda da kalanı ekleyeceğiz. otuz beş ile on sekizi çarpalım. sekiz kere beş kırk, kırkın sıfırı elde var dört. sekiz kere üç yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. beş kere bir beş, beş kere üç üç. Toplarsak eğer ki sıfır, on üç, on üçüncü elde var bir, biri buraya yazdık. üç, iki daha beş, bir daha altı, altı yüz otuz. Ne ile toplayacakmışız? on yedi ile toplayacağız. Bakın altı yüz otuz en azın cevabı olur. Hemen buna gitmiyoruz. En fazla dediği için on yedi ile topluyorum. on yedi, sıfır ile yediyi topladım. yedi, üç ile bir dört, altı yüz kırk yedi yapar. Cevabımız D seçeneği. Bir atölyede saatte yetmiş iki tane oyuncak üretilmektedir. Buna göre bu atölyede bin dört yüz kırk oyuncak kaç saatte üretilir? Şimdi bir saatte yetmiş iki tane oyuncak varsa kaç saatte bin dört yüz kırk oyuncak vardır? Tersten gitmem lazım. Saat sayısını bulacağım için aynı yani bir saatte yetmiş iki ise her saatte yetmiş iki üreteceğimdir. O zaman demek ki benim bin dört yüz kırkı yetmiş ikiye bölmem lazım ki o her saatte yetmiş iki ürettiğimiz sayıyı toplamda kaç saat olduğunu bulalım. Şimdi birin içerisinde yetmiş iki yok. on dördün içerisinde de yok. yüz kırk dördün içerisinde iki defa var. Çarparsak yetmiş iki ile iki yüz kırk dört yapar. Çıkartırsak sıfır. Değil mi? O zaman sonda kalan sıfırda ne yapıyorum? Direkt yanına ekliyorum. Bu da benim için yirmi saatte aslında bin dört yüz kırk tane oyuncak üretildiğini söyler. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda Sonucun tahmini, tahmini değeri kaçtır diye bize sorulmakta. Şimdi böyle olunca ne yapıyoruz? En yakın sekizin katına yuvarlıyorum. Mesela dört yüz seksenmiş gibi düşünelim bunu. sekize bölelim. kırk sekizin sekize böldüğümüz zaman kaç yapıyordu arkadaşlar? Hatırlayın kafadan hemen. altı kere sekiz kırk sekizdi değil mi? O zaman bunun cevabı ne çıkar? altı. Bir de yanında sıfır koydum. altmış. E, tahmini değerimiz nedir o zaman? Bunun altmış olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. seksen altı kişilik bir turist grubu altı kişilik odalarda konaklayacaklardır. En az kaç oda gereklidir demiş. Şimdi altı kişilik odalarda konaklayacaklarsa en az kaç tane oda gerekli bakalım. seksen altıyı hemen ne yapıyorum? altıya bölüyorum. Bölmeye çalışalım. sekizin içinde altı bir defa var. altı yazdım, çıkarttım. iki kaldı. ikinin içinde altı yok. altıyı aşağı indirdim. yirmi altının içerisinde altı dört defa var. altı kere dört yirmi dört, çıkarttım iki. Bakın burada hemen on dört yapmayacağız cevabı, burası on dört çıktığı için. Çünkü iki kişi kaldı. Bu iki kişi dışarıda kalmayacak değil mi? Bu da odalara yerleşecek. O zaman on dört artı bir. Ha, yani son odaya iki kişi yerleşecek. altı kişi tam olarak dolmayacak odamız. Ama sonuçta on beş tane odaya ihtiyacımız var. on dört artı birden. Çünkü kalanımız var. Onları da bir odaya yerleştirmemiz lazım. Cevabımız B olacaktır. Hiperbilgi voleybolda bir takım altı kişiden oluşur. yetmiş öğrenci ile en fazla kaç tane voleybol takımı oluşturulabilir? Şimdi altı kişiden oluşacak. O zaman ben ne yapacağım? yetmişi altıya böldüm. yedinin içerisinde altı bir defa var. Çıkarttığım zaman bir. birin içinde altı yok. sıfır aşağı indirdim. on. Bu da bir defa var. Ne yapacağız o zaman? altı kere bir altı. Sonuç dört kaldı. Şimdi dört kişiden voleybol takımı oluşuyor mu? Oluşmaz. Değil mi? Oluşmayacağı için nedir? Bundan bunu önemsemiyorum. Burada kalan bizim için önemsiz. Çünkü altı kişiye mutlaka ihtiyacımız var. Demek ki kaç tane takım çıkartabilirim? on bir takım çıkar. Cevabımız A seçeneğidir.
Yeah. Uh.